Merhabalar, ben Navek Okçuluk'tan Burak Başaran. Bu videomuzda başlangıç yayının kurulumunu göreceğiz. Başlangıç yayımız 5 ana parçadan oluşur. Yay gövdesi, yay kanatları, nişangah, kiriş ve ok yatağı. Ayrıca yayımızın kirişini takabilmemiz için bir tane de yay kurma ipine ihtiyacımız olacak. Öncelikle yay gövdemizi elimize alıyoruz ve kanatlarımızı takabilmemiz için yay vidalarını gövdeden çıkarıyoruz. Kanatlarımızı takarken dikkat etmemiz gereken iki önemli nokta var. Birincisi kanadımızın kavis yönü. İkincisi ise kavis yönünün ters tarafından baktığımızda yazılı olan kanadın, yani bu kanadın alt kanadımız olması. Alt tarafa yazılı olan kanadımızı takıyoruz. Üst kanadımızı da takıyoruz. Üst kanadımızı da taktıktan sonra yayımızın tutuş pozisyonunda kanadımızın kavis kısmı dışarıya doğru geldiğini görüyoruz. Nişangahımıza geçecek olursak, nişangahımızı yuvasına takıp topacı yardımıyla nişangahımızı takıyoruz. Son olarak ok yatağımızı yayın üzerinde bulunan deliğe karşılıklı olarak bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Son olarak kirişimizi takıyoruz. Geniş boğum üst kanadımıza, dar boğumda alt kanadımıza gelecek şekilde kirişimizi takıyoruz. Kirişimizi taktıktan sonra sıra yay kurma ipimizde. Öncelikle alt kanada yerleştiriyoruz. Daha sonra üst kanadımıza takıyoruz. İpi ayakla basıp yayımızı yukarıya doğru gerdiriyoruz. Kirişimizi kanalına takıyoruz. Daha sonrasında yay kurma ipimizi çıkarıyoruz. Ve yay kurulumumuz gerçekleşmiş oluyor. Alacağınız yayın size uygunluğunu belirlemek için kişiye özel yay seçim videomuzu izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.